Evet, Sinop cezaevinden selamlar. Balporsuğu dostumuzu Sinop cezaevinde ziyaret etmeye niyetlendik. Fakat içeriye girmemiz resmi prosedürlere göre imkansızdı. Biz de VPN kullanarak içeriye girdik. Balporsuğu dostumuz özgürlüğüne düşkün bir kişilik olduğu için içeride başlarda epey bir zorlanmış. Fakat içeride bulunan Sabahattin Ali kendisinin elinden tutarak kendisine de uygun olan, yani Balporsuğu'nun hayat tarzına uygun olan yeraltı edebiyatından birkaç eser vermesini sağlamış. Günler bu şekilde geçerken Balporsuğumuzun başına tabir yerindeyse talih kuşu konmuş. Tarsus'taki esrarengiz kazıda ortaya çıkarılan el yazması Texas Tom Mix çizgi romanlarının altında Balporsuğu'na ithafen yazılmış, Kleopatra tarafından yazılmış dipnotlar basına sızdırılır. Balporsuğu bundan ciddi miktarda tazminat elde eder. Elde ettiği tazminatın bir kısmıyla Ayder Yayla suyunu Kıbrıs üzerinden rafine ederek Afrika'daki soydaşlarına gönderir. Tabii iyilikseverdir. Halka ucuz bal yedirmesinden bellidir Balporsuğumuzun. Paranın küçük bir kısmıyla da Porsuk çayını ıslah etmek için yardımcı olur. Kalan önemli bir kısmını ise kendisini içeriden çıkaracağını düşünerek Bilge Porçöz'e sponsor olur, bir avukatlık bürosu açmasını ister. Bilge Porçöz insanlardan çok şey öğrenmiştir. Parayı ele geçirdiğinde Ankara'nın barlarında bir süre parayı yer. Ardından Türkiye buna tat vermez olur ve Almanya'nın Köln kentine yerleşir. Ren Nehri'nin kenarında kendisine güzel ve büyük bir çiftlik satın alır. Ve bu çiftlikte insanlardan öğrendiği vefasızlık duygusuyla Balporsuğu'nu unutur. Satın aldığı çiftlikte sakin, izole, rafine ve filtre bir hayat sürmeye devam eder. Görüşmek üzere, hoşça kalın.